Şu an Nuri Şeker Caddesi'nin tam girişindeyiz. Yani Burma Camii'nin arka tarafında. Gördüğünüz gibi büyük bir inşaatla alakalı ekiplerimiz hazırlık içerisinde. Geçtiğimiz salı ve çarşamba günü vatandaşlarımıza anons geçildi. Gerekli bildirimler yapıldı. Yaklaşık otuz altı saat boyunca bir inşaat süreci var burada. Çünkü ana Risaliye borumuzdaki vanalarda kaçak var. Yaklaşık saniyede yirmi beş litre civarında suyumuzun kaçtığını tespit edildi. E, bu vanaların değişimiyle alakalı gerekli çalışma başlatılıyor. Bütün iş makinelerimiz ve de çok değerli çalışma arkadaşlarımız burada. Birazdan su tahliyesi yapıldıktan sonra inşaata başlayacaklar. İnşallah e, bugün akşam saatlerinde tamamen vanaların yerine ulaşıp bu vanaların değiştirilmesi söz konusu. altı metre derinlikte yaklaşık altı metre çapında da bir çukur kazılacak. Gerekli iş güvenliği alındıktan sonra bu vanaların değiştirilmesi söz konusu olacak inşallah. Ben Serdar Başkanıma ve de değerli müdürlerimize de teşekkür ediyorum. İnşallah suyumuzun büyük bir kaçak veren bu vanaların değişip saniyede yirmi beş litre suyu da tekrar hattımızda vatandaşlarımızın ihtiyacını kullanmak amacıyla kontrol altına alacağız diyorum. Ben bütün ekibe, bütün arkadaşlara başarılar diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar. Dikkatli çalışalım, kontrollü çalışalım. İlk önce can güvenliği, daha sonra da görevimizi sağlıklı bir şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Başarılar diliyorum.